Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Bak bu sefer emniyet kemerimi taktım. Kimse yorumlarda şey yapmasın, o kadar linçlemesin. Gittiğimiz yerler kısa mesafeler, takamıyoruz. Şimdi o beklenen Broadway videosu geliyor. Broadway, Broadway, Broadway. Şimdi Broadway bir dayı vardı. Bir yerde rast geldi Instagram'da. Ee, sürekli yazıyorlardı Broadway al abi, Broadway al abi. Broadway'i beyler bilinçli olarak almıyorum. Bir arkadaşımızın arabası. Onun adına ilgileneceğiz. Hem de videosunu çekmiş olacağız. Şimdi sanayiye doğru gidiyoruz. Araba kurtarıcı da geliyor. Bir iki problemleri var, bir iki sıkıntıları var. Daha canlısını ben de görmedim. Arabayı götüreceğiz. Sanayide bir iki sıkıntısı var. yüz iki yüz liralık işleri var. Onları gidereceğiz. Daha sonra genel bir çekimini yaparız. Arkadaşa geri teslim edeceğiz. Ee, dediğim gibi Broadway hani toplamadık demeyelim. Arabanın işte marş dinamosu arızalıymış, çalışmıyormuş, aküsü zayıfmış. Biraz da yatmış son zamanlarda araba. Ivır zıvırını kullanılır hale getireceğiz. Arkadaşa geri teslim edeceğiz. Şimdi sanayide e, muhtemelen hani mikrofonu bağlayıp çekemiyorum. Uzaktan sadece kamerayla çekimlerini yapacağım. Sonunda da kapanışını yaparız. Ne, ne kadar tuttu falan filan gibi çekimler gelecek. Şimdi sanayiye doğru gidiyoruz. Bu arada bu aracımız Opel Astra. Instagram'a durum attığım araba. Mazot hep ikisi birde olan araba. Ama her zaman gidiyor yani. Beyler şimdi e, Broadway'i gördüğünüz gibi indirdik. Broadway, Broadway, Broadway. Şimdi arabayı kurtarıcıdan indirdik. Araba köyde kullanılmış, çamur içinde kullanılmış. Ali'yi biliyorsunuz önceki videolardan. Ali ne yapıyorsun arabayı şimdi? Açık ameliyat mı yapıyorsun Ali arabaya? Arabanın beyler aküsü basmıyordu. Kurtarıcıyla geldi zaten. Farklı da bir şoför yoktu. Böyle bir arabanın e, üstüne çıkacak, hani direksiyona geçecek bir cesaretli şoförümüz yoktu. Ben de buradaydım. Araba şehir dışından geldi. Ee, beyler arabamızın sıkıntısı aküymüş. Bir takviye yaptık, çalıştı. Yüreğinde de bir sıkıntı yok. Arabanın muayenesi de yeni. Gördüğünüz gibi kasasında ufak tefek yüz iki yüz liralık işleri var. Hallolmayacak şeyler değil. İşte buraya bir silikon sıkarız. Macunla kapatırız. Yeter ki yüreğini güzel olsun. İçi güzel olsun insanın gibi. Olduğu gibi.
Abi dediniz Broadway, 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 Broadway. Aldık bir tane ama toplamaya bunun insanın ne vakti yeter, ne gücü yeter, ne sabrı yeter şu soğuklarda. Usta bile yani şu arabayı görse al yüz lira şu dükkanın önünden devam et der yani. Doğru mu Ali?
Aynen.
Ali de yani bizim hattımıza uğraşıyor öyle. Normalde bu tür arabalara bakmıyor. Ali Lamborghini, işte Maserati, o tarz arabalara bakıyor sadece. Doğru mu Ali?
Aynen.
Şimdi bu arabanın sorunu ne Ali?
Aküsü bitmiş.
Niye bitmiş peki?
Araba çoktandır yattığı için akü yok, şarj ediyor, bir şarj.
Şarj etmiyor olabilir mi? Nereden anlıyorsun onu?
Şu saat
Tamam sökme Ali, dur saat lazım bize o ya. Şimdi hani bilmeyenler de öğrensin diye söylüyoruz.
şarjı on üç olduğu zaman şarj veriyor.
Yani on üçe yakın olduğunda durumu iyi, şarj ediyor.
Aynen.
Broadway, Broadway, Broadway. Araba, arabamızın zaten ateşleme sistemi yeni gibi. Ee, şu hava filtresine bayağı bir bant sarılmış. Halbuki şu boru zaten yirmi beş lira falan. Arabaya otuz liralık bant harcamışlar boruya. Dediğim gibi hani bazı kırsalda falan bulunabiliyor parçası. Adam da uğraşmamak istemiştir belki. Ve bu arabanın özelliklerinden birisi araba abi her koşulda kışın da çalışıyor, yazın da çalışıyor. Çamurlu yola da giriyor, karlı yola da giriyor. Bu arabaların sevilmesinin sebebi bu. Tofaşlardan da bir tık daha dayanıklı ömür olarak. Bu araba doksan iki model bir araba. Şimdi bunun yaşında revizyon görmeden Tofaş bu hale zor geliyor. Çok bakımlı olmadığı sürece. O yüzden bu araba şimdi çok çok kötü bir durumda değil. İş görür durumda yani. İşte ufak tefek yüz iki yüz liralık işlerini halledeceğiz bundan sonra. Devamını çekeceğiz. Beyler şimdi arabamızda öyle bir aşırı bir sorun yokmuş. Yağını suyunu kontrol ettirdik. Bu araba hani aşağı yukarı bir, e, bir seneye yakındır yatmış. Bu sebepten dolayı ne dedik, bir aküsünü değişelim. Baktık arabanın şarjında falan sıkıntı yok. Oradan bir tane çıkma akü aldık taktık. Bu arabaları hani sıfır akü kolay kolay görmez daha. Öyle çıkma mıkma akü görür genelde. Beyler şimdi Broadway videomuzu bitiriyoruz. Kısa sürdü. Sanayide bir işimiz olmadı. Arabanın da bir işi çıkmadı. Kaporta işleri var mı? Var. Bilmiyorum ben bu arabayı toplar mıyız? Bu şekilde satar mıyız? Belli olmaz sağımız solumuz. Belki bu video yayınlanırken satılmış olur. Şimdi araba işi böyle. Ee, bir ara, hani bir arabanın videosunu çekiyoruz. Araba bir ay durmuş elimizde. Video çekiyoruz. Hani videodan alakasız bir yerden satılıyor araba ama bir bakıyorsun iki gün sonra satılmış. Anlık bir şey yani. Burada müşteri geliyor, arabaya bakıyor, ediyor. Sohbet, muhabbet, pazarlık. Yarım saatte de araba satıldı oluyor. Ee, şimdi işte Özgür abinin Punto da burada. O da bizim dükkanın ilanında. Kendi dükkanının ilanında yer olmadığı için oradan satılık. O da sıfır muayeneli. Bu arada bu Spring'imiz de sıfır muayeneli. Araba Broadway değil Spring'miş. Sigorta kağıdından baktık. Bunlarla çok hani detayını bilmiyorum. Broadway'de ne fark ediyor, Spring'de ne fark ediyor? Bilen arkadaşlar yorumda belirtebilirler.
Ama hani bu Broadway Broadway esprisini yapıyoruz. Kimse yanlış anlamasın, o abiyle de dalga geçmiyoruz. Adam gitmiş Broadway almış, o arabayla mutlu. Ee, hakikaten yani böyle adamın yüzündeki mutluluk ifadesini görebiliyorsun. Adam Broadway dedikçe mutlu oluyor yani. Çok güzel bir şey abi insanın bu zamanda mutluluk yakalaması. Şimdi bazı adam vardır, milyonluk arabası vardır, mutlu değildir. Ama <laughs> adam Broadway'le mutludur. Ee, hani mutlu olmak parayla değil yani, ondan bahsedelim. Ee, hani bir lafımız var, herkes kalbinin ekmeğini yer. Abi Broadway'i düşünmüş, dilemiş, etmiş, olmuş yani. Belki sıfır megan versen o kadar mutlu olmayacak dediğim gibi. Bu araba doksan üç model bu arada. Hani arabayla ilgili hiç bilgi vermedik. Arabamızın çürükleri var. Arabamız sıkıntılı durumda. Bu arabamız bir yerlerde kaçaktı. Bu arabanın bağlanması verilmişti. Yakalanmış. Yakalandığından haberimiz yok. Bu araba biraz yatmış. Dediğim gibi bir seneye yakın falan yatmış. Ee, arabayı yani beyler şimdi görüyorsunuz şu an yağmur başlamış abi. Sanayide tam videoya başladık. Yağmur başladı. Koşturuyorsun, arabayı sürüyorsun, kamerayı tutuyorsun. Bu arabayı tekerle sürmek bu kadar kolay bir şey değil. Ee, İstanbul trafiği, oradan araba fırlıyor, oradan araba fırlıyor. İşimiz koşturmaca. Ee, şimdi dediğim gibi video çok fırsat bulamıyoruz. Mesela bugün şimdi e, iki tane video yapmış olduk. Bunları farklı günlerde yayınlayacağım. Ama dediğim gibi fırsat olmayabiliyor. Kafa kamerası, işte bu göğüs kamerası, aksiyon kamerası dediğimiz gibi bir şey alacağım, onu araştırıyorum. Telefonu yenileyeceğiz. Bunların hepsine para lazım. Bir e, büyük bir kredi çekeceğim. Farklı daha lüks arabalar alacağım. Belki bir tane kredi çekeriz. Passat patlatırız kendimize, B sekiz kasa. Hiç belli olmaz bu işler. İnşallah beğenirsiniz. Broadway topla diyen arkadaşa da buradan selam olsun. Azimle yazdığı yorumların hepsinde. İnşallah beğenirsiniz. Like atmadan geçmeyin. Yorum atmadan geçmeyin. Allah'a emanetsiniz.